Hepinize merhaba arkadaşlar. Şiirin yeni bir videosu ile karşınızdayım. Bugün şiir ve özelliklerini sizlerle birlikte işleyeceğim. Bu videomuzda söyleyici, imge, mahlas ve tapşırmayı sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi söyleyiciden başlayalım. Şiirde şairin söyleyişini ve sesini emanet ettiği varlık veya kişidir. Bu dizelerde hüznü tüm benliğinde hisseden bir insanın söyleyişini üstlenen bir söyleyici söz konusudur. Kalbim zaman zaman bu haberlerden burkulu, zihnim düşünceden dağınık, gözlerim dolu. Yahya Kemal Beyatlı demiş bunu. İmge. Hemen bir aşağı geldik. Şiirde bir varlığın veya durumun anlatırken anlatmada duygu katmak amacıyla şiirde kendi algısına göre varlığın veya durumu yeniden biçimlendirmesidir. Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklıma tutuyorum. Attila İlhan'ın bu dediği şiirinde, Attila İlhan bu şiirinde aşkını saplanıp kalan bir çiviye mıha benzeterek duygusunu farklı bir şekilde ifade etmiştir. İmge de budur. Şimdi mahlasa geldik. Divan edebiyatında şairlerin kullandığı takma addır. Genellikle son beyitte bulunur. Minnet hudaya devleti dünya fena bulur. Baki kalur sahife alemde adımız. Bunu da Baki, asıl adı Mahmut Abdülbaki olan şair şiirlerinde Baki takma adını kullanmıştır. Tapşırma ise halk edebiyatında aşıkların takma adıdır. Genellikle son dörtlükte bulunur. Karacaoğlan der ki mestim var imiş, ben öldürmeye kastım var imiş, daha benden başka dostum var imiş, yat illerle konuşmuşsun bir zaman. Karacaoğlan'ın bu şiirinde, bu dizelerde Karacaoğlan kendi takma adını şiirde kullanmıştır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere söyleyici, imge, mahlas ve tapşırmayı elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Eğer bunları anladıysanız kanalıma abone olup video like atarsanız sevinirim. Derste kalın, hoşça kalın.